Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte em, duyuru videosunu çekiyoruz. Ee, bu arada serimiz iptal oldu. Yani böyle ses efektleri falan ayarlayamıyorum. O yüzden iptal oldu. Ve sıradaki duyurumuz ise uzun zamandır bir video çekemiyorum. Çünkü böyle şeylerim var, böyle e, grup buluşmaları falan, böyle işlerim falan çok oluyor. Ee, size önemli gelmeyebilir biliyorum. Ama bu videoda sessizlik açılmasını rica olun yani, çünkü çok, çok kısık sesle çok konuşuyorum çünkü bunu istiyorum. Burada Cister'ın tanıtım videosu yakında gelecek. Ee, bir kanal açtım. O da adı Miniş Diyar. Bu arada otuz abone özelde okuldaki öğretmen tiplerini derlemiştim. Şimdi de elli abone özelde parti vereceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz parti, böyle şeyler vardı ya, böyle pasta yapacağız. Ondan sonra da böyle e, böyle süsler yapacağız. Evi süsleyeceğiz. Bazı arkadaşlarıma şey yapacağım, çağıracağım. Ondan sonradan da böyle şey yapacağım, konfeti yapacağım böyle. Yapay karlar olur ya. O spreyden alacağım, üstümüze dökeceğiz. Şarkı, dans yapacağız. Köşe kapmaca oynayacağız. Köşe kapmaca nedir ya? Sandalye kapmaca oynayacağız. Böyle güzel bir şey yani. Abone olmanızı tavsiye ederim. Bu arada herkes davetlidir. Yani arkadaşımı davet edeceğim ama siz şey değilseniz üzülmeyin. Yani bu eğlenceli partiyi görmek için sadece abone olmanız yeterlidir. Ee, sıradaki duyurumuz ise hmm, neydi ya? Dur, unuttum bir dakika arkadaşlar, hatırlayıp geliyorum. Allah. Heh, tamam, hatırlamıştım. Arkadaşlar e, hesap çalan bir kız var. Adı böyle şimdi ben Bunny Planet oynuyordum. Bu arada onu yükledim. Daha sabah yükledim. Oynuyordum Bunny Planet'ten e, M F P'yi eskiden yüklemiştim. Mira bir iki hafta önce falan yüklemiştim. E, bir kız geldi. V I P olmak ister misin dedi. Ben de evet dedim. Tabi salak salak. Tabi salak salak evet dedim. Eyvah. İşte ben de evet dedim. Ondan sonradan da hmm, sonradan da şifreyi, şifreyi yaz dedi. Ben de şifreyi yazdım. Sonra hesabımı çaldım. Öyle oldu işte. Ama yeni bir hesap açtım. Onu da kız artık bulamaz. Ben de onu rapor ettim.
Ondan öyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Adı Dilara çift sıfır on altı. Yani bitişik böyle Dilara bitişik sıfır sıfır on altı. Ee, o hesap çalıyor. Benim hesabımı çaldı. Sizin de başınıza gelmesin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu videomu beğendiyseniz ben şeye basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bu arada bir edit yapacağım. Böyle baloncuklar falan fırlayabilir üstüme. Neyse.